Hemoroid toplumda hem kadın hem erkeklerde en sık görülen anal hastalıklardan biridir. Hastalarda rektal kanama, ağrı, ele gelen şişlikler görülebilir. Çoğunlukla medikal dediğimiz ilaç ve bir takım önlemlerle tedavi edilebilir. Lifli beslenmek, ılık sıcak su uygulamaları, bazı lokal kremler ve bazı ağızdan alınan ilaçlar çoğunlukla hastalığı tedavi etmekte yeterlidir. Ancak bunların işe yaramadığı, uzun süredir var olan, derecesi ilerlemiş hemoroidlerde cerrahi ya da cerrahiden daha az girişim gerektiren minimal invaziv yöntemlerle hemoroid hastalığı tedavi edilebilir. Hemoroid kansere dönüşmez, ancak kanserle ortak bulguları vardır. Hemoroidi olan bir hastada biz en çok rektal kanama ve makatta ele gelen şişlik görürüz. Hastalar da çoğu zaman doktora gitmeden eczanelerden aldıkları ilaçlarla bunu geçiştirebilirler. Ancak hemoroidle eş zamanlı kanser görülebilir. Ve altta yatan ikinci bir hastalık varsa biz bunu hemoroid diye konsantre olup kendi kendimize tedavi edersek o altta yatan ikinci hastalık gözden kaçabilir. Bu yüzden hemoroid şikayetlerimiz olduğu zaman onun mutlaka hemoroidle ilgili olduğunun ispat edilmesi gerekir. Ona göre tedavi düzenlenir. Eğer hemoroid nedeniyle başvurduğumuzda tetkikler yapıldığında şüphe olursa hastalara ileri tetkik yaptırıp kolonoskopi yaptırılabilir. Bu da aynı zamanda eşlik eden bir kanser olup olmadığını bize gösterir.